Zonguldak Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nde görev yapan, aynı zamanda spor saha komiserliği ve amatör olarak tiyatroyla uğraşan Nihat AYAZ, Kozlu İlçesi Merkez Mahallesi Muhtarlığı için adaylığını açıkladı. Belediye Kültür Merkezi'nde basın toplantısı düzenleyen Nihat AYAZ, amacının mahallesine daha iyi hizmet getirmek olduğunu söyledi.
Mahalle sorunlarını tespit etmek, çözüm aramak, hayata geçirmek için Kozlu İlçesi Merkez Mahallesi Muhtarlığı'na aday oldum. Amacım kendime olan güvenimi, kurumsal bazı deneyimlerimi, tecrübelerimi, birikimlerimi mahallemize hizmet etmek için ortaya koymak için çalışacağım. Göreve seçildiğim günden itibaren altyapı ve üst yapı sorunlarını çözmek, gerekirse bunları fotoğraflayıp, videolayıp siz değerli basın mensuplarına ve kurumlara gereken mercelere ileteceğim. Mahallemizde bazı yerlerde özellikle Kozlu Merkez Mahallesi'nin Askertepe Mahallesi ve Pembe Evler civarında ilkokul ihtiyacı var. Aile hekimliği ihtiyaçları var. Bunlara arsa tahsisi yapıldığında elimden geldiğince hizmet binaları yaptırmaya çalışacağım. Ve kurumsal bazda salonlarımız yok. Tiyatro veya eğlence salonlarımız Merkez Mahallesi'nde yok. Bunların arsa tahsisi yapıldığında bunları yaptırmak için uğraşacağım.
36. yaşına giren Nihat AYAZ adaylığını açıkladıktan sonra doğum günü dolayısıyla eşi ve çalışma arkadaşlarıyla birlikte pasta keserek basın mensuplarına ikramda bulundu.